Yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Selimi Dream'ler uyanma vakti.
Selam bal küplerim, nasılsınız, umarım iyisiniz. Bugün Baby in Yellow oynayacağız. Çünkü neden olmasın ne, o zaman videoya geçekkkk.
Burada başlayacağız herhalde.
Bakıcı yatma zamanı diyor. Velet de böyle mi düşünüyorsun, diyor R. Öyle düşünmesem öyle mi derim gerizekalı.
Oha eve bak be. Oh my god vazo o i. Tuvalet sırası çok olunca gelip buraya işiyorlar herhalde.
Bu tip ne böyle AMKK Keloğlan'ın gerçek hayat versiyonu gibi. AAA yukarıda görevler yazıyormuş şey. Buzdolabından biberonu al diyor RR.
Al zıkkım lan. Lan daha yeni yedin, nasıl hemen sıçıyorsun AMK? Of, ben bunun altını değiştirmek zorunda mıyım? Y A A A A. Alayım bari. Tuvalete mi oturtukam? Altını masada değiştireceğim galiba.
Çocuğun götü füze galiba, bezin götü yamulmuş AMK. Keloğlan nereye gitti lenli?
Saçmalama yenge.
Sen nasıl buraya geldin amk? Of f f her yere bok bulaştı şimdi ya. Otur beni bekle, kıpırdarsan ağzına sıçarım. Sabahtan beri yapmadığın bok kalmadı, şimdi de gelmiş sırıtıyor. Şimdi bebeği yatağına koyup yatıracağız Evde kaç oda var AMK, resmen kraliyet sarayı. He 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 sonunda buldum mm. Of, işim gücüm yok, bir de buna masal mı okuyacağım? Sonunda zıbardı iyi. Çok şükür ya Rabbim, sonunda biraz dinlenebilirim.
Silly dreamler uyanma vakti.
Ne oluyor AMKK? Keloğlan nereye gitti lan?
Sen buraya nasıl geldin AMKKK? Senin tipini ben. Doğru peluşu vermem gerekiyor. Bu niye tutulmuyor AMK?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma.
Al abi kızma ay. Bugünlük bu kadar mı onları çünkü CapCut o kadar kastı ki videonun devamını çekemedim bile. Eğer bu seri çok sevilirse bana söylediğiniz veya önerdiğiniz oyunları da oynayacağım. İllahi mobil oyun olmasına gerek yok ki. Kendinize iyi bakın, sonraki videoda görüşürüz.